Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci analizimizle birlikte sizlerleyiz. Film olarak ne seçtik? Split, yani parçalanmış Türkçesi. Daha öncesinde belki görmüşsünüzdür. Instagram'da bir yerlerde denk gelmiş olabilirsiniz tabii. Şimdi film gerçekten çok enteresan bir film. Aslında sürükleyiciliği olan bir film. Genel olarak filmin konusuna da baktığımız zaman gerilim, korku, böyle bütün çeşitleri bulunduran bir filmden bahsediyoruz. Tabii bu çeşitlilik sadece konu olarak kalmıyor. Bunun özellikle de biliyorsunuz işte size karakter örgütlenmesi tiplerinden bahsetmiştim. Bu tipler üzerinden kişilikleri yorumlamak, kişilikleri analiz etmek adına bir adım atmıştık. Şimdi bu filmin aslında çok güzel bir önemi var. Neden? Çünkü filmde aslında basit basit tüm kişiliklerden demeyelim de yani belli başlı kişiliklerden size kısaca bahsedebilme imkanımız olacak. Yani psikolojik açıdan çok güzel bir film. Filmi izlemediyseniz özellikle de bu spoiler gibi olacak biraz ama hani mümkün mertebe filmi izleyip ondan sonrasında bu analizi dinlemenizi daha çok tavsiye ederim. Arkadaşlar hemen hızlıca analizimize geçelim. Evet, ilk tiplememiz Dönis. Şimdi Dönis tiplemesi, bakın gördüğünüz gibi sandalyeyi kurdu ve bir bakalım ne yapıyor? Temizliyor. Şimdi arkadaşlar çevrenizde illaki duymuşsunuzdur, böyle aşırı temizliğe dikkat eden kişiler vardır, görmüşsünüzdür. Genelde onlara bir tanı konur işte OKB olarak, obsesif kompulsif bozukluk diye. Şimdi bu bozukluk kısmı tabii ki birazcık kişiden kişiye değişir. Yani kişi günlük yaşamına devam edemiyorsa bir bozukluk düzeyindedir artık. Burada görmüş olduğumuz karakter aslında dediğim gibi obsesif kompulsif bir kişilikte ama bozukluk düzeyinde olan bir kişilikten bahsediyoruz. Peki bunu sadece bu sahneden mi anlıyoruz? Hayır. İlerleyen sahnelerde zaten bu kişinin OKB tanısı olduğunu bir psikolog sahnesi olacak. Oradan göreceksiniz. Şimdi burada çok basit bir anlatımla hemen üstünü geçelim. Ne demiştik? Yani temizlikle ilgili böyle bir sorun, plan, düzenle alakalı sorunlar olan kişilik hangisiydi? Tabii ki obsesif kompulsif kişilik. Şimdi hemen hızlıca diğer sahneye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sahnede bakın çizimlerini elinde alan az önce bir gözlüklü karakter vardı. Dönis isimli. Şu anda gözlüğü olmayan fakat fiziksel anlamda aynı kişiden bahsediyoruz. Buradaki karakter kendisini şu an tanıtmasıyla Barry. Fakat Barry'nin ilerleyen sahnelerde de göreceksiniz. Dışa dönük bir lider olduğuyla ilgili psikolog yanıt veriyor. Yani aslında bir narsistik kişiliğin burada olabileceğini algılayabilirsiniz. Fakat buradaki karakter Barry değil. Neden değil? Bakın kitap raflarını düzeltti. Özellikle de düzen konusuyla alakalı bahsetmiştik ya, obsesif kompulsif kişilikteki birinin düzen konusuyla, plan konusuyla gördüğünüz gibi düzeltiyor eşyaları. Şimdi bunu narsistik bir birey kolay kolay yapmaz. Ya her insanda tabii ki bir düzen, aynı şekilde planlı çalışma vardır. Fakat bu kişilerde, obsesif kompulsif kişilerde normun üstünde diyebiliriz aslında. Hani normalin üstündedir diyebiliriz. O yüzden kendisini buralarda açık edebiliyor. Ki psikolog da zaten bu davranışlarına odaklanıyor bu sahnede de. Peki burada çok olayın içine derinliklerine girmemek istemiyorum. Çünkü gerçekten yani analizi yapmaya kalkışsak komple böyle çok derin bir analiz yapmaya kalkışsak herhalde burada bir saat boyunca çok detaylı bir analiz yaparız. Sahne sahne. Ama dediğim gibi başlangıç olduğu için bizim burada biraz daha konuları hızlı hızlı geçmemiz lazım. Burada şöyle bir durum da var bu arada, bunu da baştan belirteyim. Şimdi Barry karakterinde özellikle narsistik bir kişilik olduğunu varsayarsak ikisinin de yani obsesif kompulsif kişiliğin ve narsistik kişiliklerin ortak noktalarından birisi baskın olma. Yani ikisi de gerçekten baskın karakterdir. Bir noktalarda baskınlığını gösterebilir. Özellikle obsesif kompulsif kişiler düzen, planlı çalışma bu konularda gerçekten o baskınlığını çok ön plana çıkarabilir. Yani narsistikle burada çakışma noktaları gerçekten oluyor. Belki de yani bu tipte görmüş olduğumuz bu baskınlık Barry'nin yerine geçme kısmı da burada yer alıyor. Evet arkadaşlar, bu sahnede de Hedwig karakterini görüyoruz. Şimdi Hedwig karakteri gördüğünüz gibi bir çocuk gibi giyinmiş bir karakter burada. Şimdi farklı farklı tiplemeler yer alıyor. Aslında hangi kapıya çıkacağımızı sizler de biliyorsunuz. Yani filmi izleyenler de zaten en sonda bu kişinin hangi tanıyı aldığını biliyor. Dissosiyatif, yani çoklu kişilik bozukluğu. Şimdi bu kişiler ya illa böyle hepsinin işte OKB, narsistik, düzen, hani bu şekilde bir sıralı gitmesine gerek yok. İki narsist de bulundurabilir, iki OKB ya da hiçbir şekilde herhangi bir nasıl diyeyim, bir bozukluğu olmayan bir kişi de olabilir. Burada önemli olan şu disosiyatifte aslında disosiyatif kişiliklerin temel sorunu küçük yaşta olabilir ya da yaşadığı bir travma sonucu o olayı bir türlü yani kafasında netleştiremediği için olayı döngüye sokuyor. Yani o olay içerisindeki karakterleri kendisi benimseyerek o olayı çözmeye çalışıyor sürekli. Kafasında bu şekilde döngüye sokuyor. Tabii bu döngü aslında bir süre sonra işte bozukluk kısmı neden böyle artık oluyor? Kişilikler Birbirleriyle savaşmaya başlıyor. Yani ışık denilen muhabbet aslında burada asıl bir kişilik vardır. Buradaki asıl kişilik de Kevin kişiliği zaten. Kevin karakteri. Kevin karakterini artık baskılıyorlar. Çünkü yetersiz bırakılmış. Özellikle o olay içerisinde artık nasıl bir travma yaşamışsa orada haksızlığa uğramış bir kişi var ve bunu korumaya almaya çalışan kişilikler yer alıyor. Yani aslında olayı çözerken burada her kişiliği aldığı anda bile farklılaştırıyor. Yani tek kişi de aslında toplanmış. Fakat yaşadığı travmayı, döngüsünü yaşarken anne rolü var, işte çocuk rolü var, aynı şekilde baba rolü var. Şimdi bu rollerdeki kişilikler o travma esnasındaki kişiliklerin özellikleriyle aynı olmayabiliyor. İşte bu aynı olmama kısmı o döngüyü sürekli yaşamasına sebep oluyor. Bu da ne oluyor? Bu artık bozukluk düzeyinde ilerlemeye başlıyor. Özellikle büyüdüğü zaman bu kişi yaş ilerledikçe bu gibi sorunlarla karşılaşabiliyor. Ha bazen bu kişilikler birbirinden habersiz olabiliyor. Bunun sebebi de yaşadığı travmadan kaynaklı olarak hani unutma, zaten disosiyatif dediğimiz disosiyasyon unutmak, savunma mekanizmaları falan var zaten. Bunu ileriden kısaca bahsedeceğim sizlere. Bu mekanizmalardan özellikle çok yola çıkarak bu kişilikte görebiliriz. Disosiyasyon yaşıyor, yani unutuyor sürekli birbirini. Ama bu travmanın boyutuna göre değişebilir. Fakat buradaki karakter tam ayrı ayrı 23 farklı ve en sonunda bir kişilik daha ekleniyor. Fakat bu kişiliğe çok dediğim gibi yani özellikle disosiyatif kişilikte bunun gibi bir örnek hiç görülmedi. Ha bu filmin biraz abartısı ya da filmi izlenmek için konulmuş bir kişilik olabilir. Bunu öncelikle belirteyim ama hiçbir şekilde gerçekte bir örneğini rastlanılmadı. Onu bahsetmek istiyorum ya da bununla ilgili bir bilgi yer almıyor. Şimdi arkadaşlar hemen dediğim gibi buradaki sahnede de Hedwig karakterini gördük. Hedwig karakteri çocuk karakterinden zaten böyle gördüğünüz zaman hep böyle çocuksu tavırlar, çocuksu isteklerden bahsediliyor. Yani bunlar özellikle anne karakterinde göreceksiniz, dediğim gibi bir disosiyatif kişiliğin varlığını zaten az çok belli ediyor. Yani 1, 2. İkinci kişiliği gördüğünüz andan beri zaten bir anlayabiliyorsunuz. Hemen hızlıca başka sahnelere geçelim. Evet arkadaşlar, bu sahnede bakın psikolog ne söylüyor? Sen Barry değilsin diyor. Peki neden söylüyor? Çünkü Barry dışa dönük bir lider diyor. Evet. Şimdi dışa dönük bir liderlik narsistliği neden çağrıştırır size? Şimdi narsist kişiler özellikle dışa dönüklük konusunda bilinir. Yani kendi başına birey olmada sorun yaşayan bir kişilikten bahsediyoruz. Bu kişilikler sürekli dışarılardan övgülere muhtaçtır. Yani dışarıda bir onay ihtiyacına gerek duyar. Dışa dönük bir lider demek. Liderlik neden vardır peki narsistikte? Çünkü enleri yaşayan bir kişi.
En iyisi, en başarılısı ben olmalıyım diyen bir kişi sizce lider ruhlu olabilir mi? Tabii ki olabilir. Aynı şekilde dışa dönük bir liderlikten bahsediyorsak burada psikoloğun aslında bize bahsetmiş olduğu karakter narsistik bir kişiliğe sahip karakter olduğunu gösteriyor. Fakat buradaki kişi kimdi? Bir bakalım. Barry değil. Çünkü düzenlemeye çalışan, eşyaları gördüğünüz gibi bir düzene sokuyor. Şimdi bu kişi kim oluyor? OKB tanısı olan Dönis. Ve bunu psikolog farkına varıyor tabii ki. Ya gözlemleyerek tabii ki bunların farkına varıyor. Dönis her ne kadar inkar etse de bazı noktalarda, hatta OKB'si olmasına rağmen işte alıyor, yediği şeyleri gösteriyor. Yani OKB'nin dışında yapabilecek şeyleri bile yapmaya çalışıyor ama psikolog burada bunu biliyor, farkına vardı. Aldı çünkü gözlemledi. Evet arkadaşlar, bu sahne gerçekten çok önemli. Çünkü bu yaşanılan kısır döngünün aynı şekilde, yani bu bozukluğun nasıl gerçekleştiğiyle ilgili geçmişteki olay hakkında bilgi veriliyor. Yani asıl kişiliğimiz burada Kevin. Haksızlığa uğramış, yetersiz bırakılmış, zulme uğramış bir kişilik. Yani kendisini savunamamış bir kişilik var. Ve bu kişiliğin annesiyle olan ilişkisinden bahsediyor. Ebeveyniyle olan ilişkisinden bahsediliyor. Yaşadığı durumdan. Şimdi bu durumun üstesinden nasıl gelebilmek adına aslında burada Dönis karakteri gerçekten çok bilgili görünebiliyor. Yani dediğim gibi bu kişilikler normalde kendisinden habersiz de olabiliyor ama buradaki kişilikler birbirinden haberli. Yani bunun dediğim gibi travmanın büyüklüğüyle, aynı şekilde yaşadıkları durumun büyüklüğüyle değişebiliyor. Öncelikle bunu belirtelim. Ha bir de şunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar, geçmişteki yaşantı, yani yaşanılan olayı bulmak neden önemli? Hani geçen haftaki analizimizde şeyden bahsetmiştik hatırlarsanız. Hani kişilik özelliklerine baktığımızda çok ortak yönleri var. Yani okuduğunuzda ben narsist olabilir miyim? Ya da ben obsesif kompulsif, bunu da sağlıyorum. Bu özellikleri de aslında görebiliyorum kendimde diyebilirsiniz. Fakat derinlere indiğinde özellikle bu yaşantı kısmı, geçmiş yaşantıdaki olaydan sonra direkt olarak ortaya çıkıyor. Yani o birbirinden ayrılma noktalarını öncelikli olarak geçmişteki bu almış olduğumuz bilgiler bunu sağlayabiliyor. Tabii bunu dediğim gibi ilerleyen analizlerce böyle tecrübe sahibi oldukça bu geçmiş yaşantılara neden odaklanmamız gerektiğini de anlayacağız. Dediğim gibi bu sahnenin çok büyük bir önemi vardı.
Evet arkadaşlar, hızlıca artık analizimizi toparlayalım. Sonuç olarak filmde de bahsedilmişti zaten, tanı olarak belirtilmişti disosiyatif bozukluk olarak. Biz de burada bunu biraz daha detaylandırmaya çalıştık. Hangi noktalarda bunları görebildik, bir kısımda olsa almaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar basit basit almaya çalışıyorum. Neden? Çünkü şu an bizim için bir başlangıç. İlerleyen zamanlarda belki de sizinle birlikte bir saat boyunca bir analiz yapabiliriz. Ama bunun için dediğim gibi biraz tecrübe edinmemiz gerekiyor. Bu şekilde analizlerimizin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizin destekleriniz çok önemli. Burada büyümeye çalıştırıyorum aslında bu adımımı, bu yoldaki adımımı. Sizin de destekleriniz sayesinde bunu başaracağımıza inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.